Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Evet, ben bayağı bir geliştim. Şu an bir yarışa da katılacağım hatta. Biraz yavaşım hala olsun. Oyunum da birazcık kasar. Adamları yenersem eğer çok iyiyim demektir. Arkadaşlar uçuyoruz. Da şu adam biraz hızlıymış. Arkadaşlar rekorumu kırıyorum. Ve sizin gözünüzün önünde kendi rekorumu kırdım. İkinci oldum ilk defa. Yes be. altı yüz yetmiş beş zafer kazandım. Evet, bildiğiniz altı yüz yetmiş beş. Evet, şu an kasılıyorum. Burada böyle bekleyeceğim işte. Kasılacağım. Yani çok önemli bir şey değil. Bu arada abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yani şu an bayağı bir gelişiyorum. elli bin olunca elli bin olunca yeni bir yarışa gireceğim.
Gider insan çok seviyorken şimdi dur demem nasıl olsa bir gün anlar. Beni anlarsın. Yalanlarla bırakma beni böyle, gözlerime bak doğru söyle bana korkma. Güzel insan çok seviyor.
Arkadaşlar elli bin olmaya yaklaştım. Neredeyse elli biniz. Neredeyse. Ben hemen katılıp geleyim isterseniz. İyi olur bence. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam elli bin oldum neredeyse. elli bini biraz geçmiş de olabilirim ama olsun. Yine de elli bin diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şu en baştaki adamı yenmem gerek. O adam çok hızlı ve çok hızlı. Yani bildiğiniz uçuyor adam. Şu kadın gibi hani. Ya da erkek mi? Yani erkek. Yani ben şu an ne kadar hızlı olsam da onu geçme imkanım bildiğiniz sıfır. Ben bu yaşı da bitirdikten sonra kapatayım videoyu. Yeni içerikler gelecek. Arkadaşlar adam üç saniyede yarışı bitiriyor. üç saniyede. Ben dört. Bakalım dörtten aynen arkadaşlar. Tam beş saniye. beş saniyede geçtim arkadaşlar. Kaç saniyede geçtiğim gözükecek burada. dört yirmi beş saniyede geçmişiz arkadaşlar. altı yüz yetmiş beş zafer de aldım. Ve bugünlük buraya kadar. Bay bay.